Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere şeker gibi bir çiçekle ilgili olarak bakımlar vereceğim. Adı şeker tabağı. Bu papatya çiçeğinin bir çeşididir arkadaşlar. Çayır bitkisidir. Bellis bitkisi olarak da bilinir. Bakın şöyle harika çiçekleri var. Bu şekilde viyollerde satılıyordu. Aldım. Şimdi sizlerle beraber bunu yeni saksısına alacağım ve bakımıyla ilgili olarak bilgiler vereceğim. Çok yıllıktır, kalıcı ve donlara dayanıklı bir bitkidir arkadaşlar. Şöyle çiçeğini göstereyim size. Muhteşem bir çiçek yapısı vardır. Geçirgen toprağı seviyor. Humuslu toprak, pomza, perlit, Hindistan cevizi torfu ekleyebiliriz toprağına. Şöyle de köklerini göstereyim. Çok toprak seçmiyor. Bahçe bitkisidir. Bahçeye de dikilebilir. Balkonda bakılmalı, bahçede bakılmalı ama iç mekanda bakılmamalıdır. Büyük saksı tercih etmeliyiz. Kökleri güzel gelişiyor. Bakın nasıl keçeleşmiş, tamamıyla sarmal haline gelmiş kökleri var. Bu nedenle geniş saksıya dikeceğim arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde büyüyebilsin. Çok güneşi seviyor. Aşırı derecede çayır bitkisi olduğu için çok fazla güneşi seviyor. Onun için güneş alan, çok güneş alan, balkonum zaten tam gün güneş alıyor. Dış tarafta tamamıyla güneş altında büyüteceğim. Alttaki sararan yapraklarını temizleyeceğim. Sıcağa aşırı dayanıklıdır. Minik filizler yanından minik minik filizler verir. Ondan çoğaltıyoruz. Tohumuyla çoğaltabiliyoruz. Şu yanlarından filizler veriyor arkadaşlar. Dip kısmının yanlarından filizler vererek çoğalıyor. Rüzgarlı havada sularsak, çok fazla toprağını nemli bırakmazsak gayet iyi olur. Sabah saatlerinde sularsak tabii ki esintili dış mekanda gayet güzel kuruyacaktadır. Suda boğulmaması için saksımızın altı da bol drenaj delikli olmalıdır. Suladıktan sonra kuruyacak esintili bir yerde bırakmalıyız. Alçak boylu otsu tipte hafif tombul çiçekleri vardır. Tüysüzdür çiçekleri. Şu şekilde şöyle yakından göstereyim size. Çok güzel bir çiçek yapısı vardır. Gölgeyi hiç sevmez. Fazla üreme yaptığı için dikim aralığını 10-15 santim aralıklarla dikebiliriz. Ben çok bahçede tabii ki bu şekilde yapmalıyız. Ben saksıya dikeceğim için çok fazla aralarını açmayacağım. Yine çoğalanlar olursa başka saksıya alacağım. Çiçeklenme bittikten sonra kökten ayırma yöntemiyle çoğaltmalıyız. Genellikle Ekim ayı çoğaltma için uygundur. Kışa da dayanıklıdır arkadaşlar. Kışın da kuru, karanlık bir yerde beklettiğimizde bahar ayında tekrar filizlenerek çoğalacaktır. Çok yıllık bir bitkidir. Saksı değişimini yapalım birlikte. Saksı değişimi için böyle bol drenaj delikli bir balkon saksısını alıyorum ve derinliği önemli. Derin bir saksı olması lazım. Onun için alt kısmına, derin saksıyı sevdiği için alt kısmına strafor koymuyorum arkadaşlar. Şu şekilde saksımı alıyorum. Şimdi bol geçirgen bir toprak hazırladım ben. Dere kumu, Hindistan cevizi torfu, şöyle önüme alayım. Perlit, kokopit, İçerisine pomzanın bulunduğu bir toprak karışımı hazırladım. Solucan gübresi de koydum. Şu şekilde güzel bir toprak karışımı hazırladım. 3 tane şu şekilde havuzlama yöntemiyle yer açıyorum ve bakın arayı açtım ve çok az ekstra solucan gübresini ekliyorum. Buna yanmış ahır gübresi de koyabilirsiniz. Şu şekilde hiç viyolden çıktığı halini oynatmayacağım arkadaşlar. Şu an çiçekli dönem olduğu için zaten bakın küçük bir toprağı var. Onun için sadece kuruyan yapraklarını alıyorum. Bakın aralarından çok güzel tomurcuklar geliyor. Şu kuruyan çiçek dallarını mutlaka kesmemiz gerekiyor. Şu şekilde dibe yakın noktadan kesiyorum. Kuruyan yeri de sonra parmağımla alıyorum. Şu şekilde tüm bakımını sağlıyorum. Şu kötü olan yapraklara hiç enerjisini harcamasın diye onları alıyorum. Çok az kökünü aralayacağım. Çok dağıtmadan yeni yerini alacağım. Şu sararan yaprağını da alıyorum arkadaşlar. Biraz toprağını gevşetiyorum alt kısmından, köklerini rahat bir şekilde yayılmasını sağlamak için. Bakın inanılmaz kök veren bir türdür. Papatya türlerindendir. Bu köklerini şöyle orta kısmında hafif açıyorum ki buradan rahatlıkla köklerine devam etsin. Şu şekilde bunu kenar kısmına alıyorum arkadaşlar. Suyu seviyor arkadaşlar ama geçirgen toprakta zaten su içerisinde kalmayacağı için suladıktan sonra toprağı hemen kuruyacaktır. Toprak ne zaman kurursa üst kısmından bakıyoruz. Nemliliğini kaybettiğinde suluyoruz arkadaşlar. Tamamıyla takır takır kurumasını istemiyoruz toprağının. Yeni yerinde şeker tabağımız. Mis gibi bir şeker tabağı. Adını hak ediyor arkadaşlar. Şu çiçeklerinin güzelliğini görebiliyorsunuzdur. Muhteşem çiçekleri var. Çok hoş gözüküyor. Böyle harika bir şeker tabağımız oldu. Bakın muhteşem. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım yararlı bir video olmuştur. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.